Misiniz?
Evet, öğrencim var.
Nasıl gidiyor?
Çok kötü gidiyor abi. Bu M E B sisteminden çok rahatsızım. O kadar yaptı ki.
Ne sisteminden?
Bu M E B sisteminden, öğrenci sisteminden hiç memnun değilim.
Mesela ne var? Sıkıntı ne var?
Sınavları daha çok zorlaştırdılar ya.
Öyle mi?
Biz ne yapacağız? Bu öğrenciler ne yiyecek, ne yapacak? Mesela bir kantine gidiyoruz, yirmi yedi lira para ödüyoruz ya. Bu nedir?
Bir tosta.
Evet, bir tosta yirmi yedi lira nedir yani?
kırk, kırk lira ödeyen var bir tosta.
Otobüs zorluğu çekiyor.
Sen yine az ödüyorsun.
Evet abi, bu fiyatlar nedir böyle? Mesela otobüse
Kimden ne istiyorsun? Ne istiyorsun kimden?
eğitim sistemini değiştirsin abi. Yusuf Tekin istifa versin, cidden versin. Hiç memnun. Ziya Selçuk geri gelsin. Yapamıyor.
Ziya Selçuk geri gelsin.
Evet, Ziya Selçuk geri gelsin. Buradan Ziya Selçuk'a sevgilerimi gönderiyorum.
Niye? O ne yapıyordu? Öğrenci
O daha iyiydi abi, vallahi yemin ediyorum şu an sistemimiz çok kötü. Cidden.
Sen kaç yaşındasın kuzum?
on beş yaşındayım, lise ikiye gidiyorum ya.
Sistemi eleştiriyorsun.
Abi yani ben
Ziya Selçuk ne yapacak şimdi gelse?
düzeltsin abi.
Öyle mi?
Yani ben şimdi otobüse biniyorum. Mesela Darıca'da oturuyorum ben. Binmek için saat altıda kalkıyorum resmen. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Sıkıntı mı?
Çok sıkıntı, binemiyoruz otobüslere.
Öğrenci kaç para? Bilet, öğrenci bileti.
Yani ben şu an farklı bir kart koyuyorum. yedi lira ama normal öğrenci kartı on liraya çıkmış yani abi biz nasıl binelim gidelim okulumuza?
Yeni Milli Eğitim Bakanı'nın eğitim politikalarını beğenmiyorsun.
Beğenmiyorum abi, değişsin.
Seslen bakalım. Cumhurbaşkanı'na seslen.
Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Lütfen bu eğitim sistemi değişsin. Ekonomi de değişsin. Bitsin bu devir artık.
Teşekkür ederim.